Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yapmış olduğumuz baklavanın şerbetini hazırlıyoruz. 1 kilo baklavalık yufkadan yapmıştık bir tepsi baklava. Şimdi 5 bardak şekerimizi, 5 su bardağı şekerimizi uygun bir tenceremize alıyoruz. 5 su bardağı şekere 6 su bardağı normal çeşme suyu katıyoruz. Sıcaklığımız yani normal çeşme suyu sıcaklığında olacak. Soğuk ya da ılığa yakın işte. Şimdi 6 bardağı tamamlıyoruz. Ve son bardağı ekliyorum. Orta ateşteki ocağıma alıyorum. Altını açık bir şekilde, kaynayana kadar açık bir şekilde kalacak. Yakıyorum. Ve uygun bir kaşıkla karıştırıyorum ki şekerim daha hızlı erisin. Şeker miktarı gözümüze çok gelebilir ama emin olun normal. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra artık şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim 45 dakika sonunda kaynadı. Bir nohut büyüklüğünde limon tuzu ekledim. Yarım saat soğuttum. Daha sonra baklavama bu şekilde eşit miktarda bütün şerbetimi döküyorum. Baklavam önceden piştiği için soğuk, şerbetim ılık. Yani piştikten kaynadıktan sonra yarım saat bekledim ve şerbetimi döktüm arkadaşlar. Bu şekilde her yere eşit dağılımını sağlıyorum. Kuru yerin kalmaması gerekiyor. Şerbetleme işlemi bittikten sonra üzerine herhangi bir örtü örtmüyorum. Kendi haline soğumaya bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.